Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle video çekme programlarını göstereceğim. Bunlar benim bilgisayarımda olanlar. Bandicam ve Free Video Computer. Bandicam'ı zaten herkes biliyordur. Ücretsizler 10 dakikadan fazla sürmüyor. O kötü. Ama yani yine 10 dakikada olsa videonuzu çekebilirsiniz. Oyun videosu ne olursa olsun çekebilirsiniz 10 dakikada olsa. 10 dakika 10 dakika bölümler yapsanız zaten iyidir. Bir de Free Video Computer'ı göstereceğim. Hemen şöyle içini göstereyim. Ay, içi nereden çıktı? Record deyip başlatıyorsunuz. Pause deyip durduruyorsunuz. Stop deyip videoyu bitiriyorsunuz. Bir de sizlere diğerlerini göstereyim. Şuradan Action yazarsanız burada Action indir Windows için ekran görüntüsü kayıt aracı dersiniz. Zaten ben size videonun altında linkini atarım. Burada açtığım bu da çok güzel ama benim şeye inmiyor bilgisayara. Bu da güzel. Ben diğer bilgisayara indirmiştim. Yani sesimi çekemedim. O da Free Video Computer'daki gibi sadece bilgisayarın sesini çekiyor ama Free Video Computer'da bilgisayarınızda ses kaydedici varsa o ayrı sesinizi çeker. Açtığınız da güzel. Bunu da tavsiye ederim. Ama ses çekiliyor mu çekilmiyor mu bilmiyorum. Bandicam biliyorsunuz. Precision Video Computer'da biliyorsunuz. Cam Studio'yu şu an ilk kez görüyorum. Cam Studio, hemen şöyle resimlerine bakalım. Bu da video çekme programı zaten, şu kırmızı noktadan da gördüğünüz gibi. Galiba öyle. Camtasia Studio'yu zaten Camtasia Studio falan neyse fark etmez. Onu biliyorsunuzdur. Başına intro koyabiliyorsunuz videonun işte. Yani güzel şeyler. Ama benim en çok şey yaptığım, önerdiğim Açtığınızla Camtasia Studio, Precision Video Computer. Bandicam 10 dakika olduğu için pek sevmiyorum. Şu an Bandicam'la çekmek istedim çünkü ses kaydedicim yok. Precision Video Computer'da ancak yazarak anlatırdım. Tabi bazıları şu an videolarda izliyorum. Bazıları indiremiyor falan filan. Şey yapamıyor. Neydi? O yani pek anlamıyor falan. O yüzden Bandicam'la hemen sesle çektim. Bandicam'da ses kaydedicine gerek yok. Kendi mikrofonunuz varsa kaydediyor. Yani bu özelliği iyi. Bunlar benim size önerdiğim şeyler. Valla güzel şeyler. Ama şu Cam Studio'yu ilk kez duyuyorum. Onu pek duymamıştım. Camtasia Studio zaten herkes bilir. Açtığınızı bilen var mı bilmiyorum. Bandicam'ı da zaten bilirsiniz. Precision Video Computer'da. Şu Cam Studio'yu ben ilk kez duyuyorum. Siz duymuş musunuzdur bilmiyorum. Neyse arkadaşlar. Bu bölümünde bir bölümünde bir sonuna geldik. Zaten ilk videomdu. Umarım beğenirsiniz. İki beğeni olursa başka videolarda geçeceğim. Oyun videoları olsun. Yani ne videosu isterseniz mesela ya oyun videosu çekerim veya bir program istersiniz. Bak mesela şu programı gördüm senin bilgisayarında. O ne işe yarıyor falan filan. Veya işte Minecraft'ta texture pack nasıl yapılır onu falan gösteririm. Ne yani onlardan gösteririm. Yani ne isterseniz mesela şöyle Minecraft'ta texture pack nasıl indirilir falan onu gösteririm. Yani ne isterseniz denerim göstermeyi. Neyse, ilk bölümümüzün sonuna geldik. Görüşmek üzere.